Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Diaries'e, Hello Neighbor Diaries arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümümüzde biliyorsunuz iki tane kanıt bulmuştuk. Şimdi hemen devam tuşuna basalım ve oyunumuza başlayalım. Gözlüğümüz var, alalım diyeceğim. Bu arada bizim günlük ödül, ödülümüz de olması lazım. Günlük ödülü nereden alıyorduk? Evet, ücretsiz kırk beş tane parçacığımızı aldık arkadaşlar şu anda. Şimdi bu bölümde biliyorsunuz bir tane dedektör var ve dedektörle büyük ihtimalle mezar arayacağız arkadaşlar. Ama mezarı bulabilmemiz için burada bakın ipucu veriyor. Kürek de bulmamız lazım. Küreği bulduktan sonra arkadaşlar bahçede dedektörle arama yapacağız ve daha sonrasında şöyle bir kutu bulmamız gerekiyor ve onun da fotoğrafını çekmemizi istiyor. Ama kürek nerede? Küreği bir bulmamız lazım. Hemen şurada bizim mükemmel gözlüğümüzü kullanalım. Evet, şeyler orada. Aha, kürek burada. Tamam. Küreğin yerini öğrendik arkadaşlar. Oraya nasıl çıkacağız? Evet, şeyden çıkacağız. Şuradan çıkacağız. Ve gözlüğümüzün özel gücü gitti. Bu arada bunları çok kullanmamak lazım. Çünkü bunların hepsi paralı. Dur şöyle yapalım. Şimdi buradan girip arkadaşlar yan kapıya girmemiz lazım. Nasıl olacak o? Bir şey değil mi? Buradan giremeyiz. Zor. Bizim en kötü şuradan gitmemiz gerekebilir. Butona basmadan yapmamız lazım tabii ki de bu işlevi. Tamam, ben geçtim buraya. Tamam. Kamera geç, kamera geç. Oba. Tamam, buradayız. Kürek oradaydı. Yok olmuş kürek. Ha bir dakika, kürek burada değil de şurada. Camın olduğu yerde. Ama bir şey kırmamız lazım onunla. Şunu bir alayım. Al abi. Şimdi biz bunu kırdığımızda Wilson şüphelenecek mi bilmiyorum ama umarım şüphelenmez. Neyse. Tamam, küreği aldım abi. Harika bir şekilde küreği aldık. Burada başka bir yer daha varmış ha. Yeni fark ettim. Aynen. Aa evet. Burası güzelmiş. Şöyle güzel bir atlayış yapalım. Ve şuradan atlayalım. Tamam. Burayı güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi dedektörle ee, nereye kazmamız gerektiğini bulmamız lazım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Dedektörün örttüğü yerde duracağız. Ah. Dur. Aa, tam burası. Kaz. Tam şurası olması lazım. E burası değil. Şurası mı? Tam tutturmamız lazım herhalde. E burada değil. E hocam.
Şurası mı? Şurası galiba. E burada değil hocam. E nerede bu yer? Tam tutturmam mı lazım? Galiba öyle. Burada mı? Aha burada. Vallahi burada. E çark çıktı hocam. Hocam kandırıldık ama. Kandırıldık. Arkadaşlar kandırıldık gerçekten. Yanlış bir şeyi bulduk. Çark dolu sandığı bulduk. Hah. Burada bir yerde. Yaklaşıyoruz. Burası galiba. Kazalım. Oğlum birden fazla kutu varmış, sandık varmış. Yeni fark ettim he. Normalde bir tane olduğunu düşünüyordum. Bir de çark kutusu varmış. E hocam burada yok. Tam buralarda bir yerlerde. Yani bu sağ solu da kazmamız gerekiyor her türlü ya. Kaza kaza bir hal olduk. Nerede oğlum bu sandık? E burada da yok. Şuraya kazalım. Aha bulduk. Abi gene mi çark? Hocam ama yeter ama yani. elli bin defa çark çıktı. Bir sürü çark bulduk ya. Evet arkadaşlar yine fail. Yanlış sandıkları bulmaya devam ediyoruz. Buralardan araştırmamıza devam edeceğiz. Wilson'un arka bahçesini valla yok ettik. Ee? Oğlum çark yok mu? Bizi mi kandırıyorlar acaba? Anlamadım gitti. Öten öten yok bir şey. En sona kadar geldim, yok. Şuradan gidelim. Ee, ben onun fotoğrafını çekmeyeceğim herhalde. Bir dakika, burada bir şey, başka bir şey daha mı var? Aa evet. Yan yana koymuşlar. Tamam, doğru olanı bulduk. Aa, ben diyorum öbürünün şeyi zannettim. Tamam. Fotoğrafı, fotoğrafını çekmemiz gereken şey bu galiba. Hemen çekelim. Aynen öyle, buymuş. Bulduk. Üçüncü sandıkta bulduk. Woo! O ne öyle? Yine bir anı. Oo, birlikte oyun oynuyorlar. Nick'in macerasına yardım etmek eğlenceli miydi? Çok. Evet, bu bölümü arkadaşlar ölmeden bitirebildik. Şimdi ikinci bölümdeyiz ve ikinci bölümde... Bir dakika lan, çarpıldım, gene spin atıyor. Şimdi ikinci bölümde galiba... Hmm, dört tane kod bulacağız sanırsam. dört kodu kapıya gireceğiz. Kapıya girdikten sonra kapıdan çıkanı fotoğraflamamızı istiyor. Ve altta bir tane daha ekstradan bir fotoğraflama var. Ne olduğunu anlayamadım ama onu. Tamam. Görevimiz kod bulmak büyük ihtimalle. Arkadaşlar. Evde saklı dört tane kodu bulmamız gerekiyor Bodrum'a girebilmemiz için. Her köşeye bakacağız. Her köşeye bakacağız abi. Buralar dahil. Ah, ilk kodu bulduk arkadaşlar. beş. Birinci kodu bulduk. beş. Wilson geliyor. Aman diyeyim, yakalanmayalım. Ee, ilk kod okey. Mutfakta çıkma ihtimali var mı? Yok. Mutfak temiz. Burada yok. Wilson yukarıda mı? Şaka maka. İçerideyiz hocam. Ee, burada yok gibi. Biz şurayı bir daha kıralım. Hep şurada çıkıyor çünkü. Hayda dur. Kameranın birazcık daha yana gitmesi lazım. Çabuk git, adım sesleri geliyor. At. Ya oğlum oraya bak, spin atıyor. Oyun kendine gel. Aa. Oyunun şeyleri beni benden alıyor ya. Kanka şuraya atmanı istedim senden. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam girdik. Kod var mı? Kod var mı? Kod var mı? Yok yok yok. Yukarı çık. Burası yeni galiba. Evet. Aha lazer. Bak kesin lazer varsa kesin burada bir şey var. Lazeri kapattım hocam. Evet. Kod burada. İkinci kod. İkinci kodumuzu da aldık arkadaşlar. Ee, Wilson buraya gelebiliyor mu bilmiyorum ama yüzde yüz geliyor buraya. Bizim hemen buradan toz olmamız lazım. Evet, ikinci kodu bulduk. elli yedi. <clears throat> Öbür kodları bulmamız lazım. Burada bir kod var mı? Kameralar çekiyor. Burada kod yok gibi. Aa, burada bir oda daha var. Aa, kod burada. Tamam. Üçüncü kodu da bulduk. beş yüz yetmiş altı arkadaşlar. Üç tane kod tamam. Geriye kaldı öbür kodlar. Wilson.
Wilson geliyor. Dur. Şimdi üç tane kodu bulduk arkadaşlar. üç tane kod konusunda okeyiz. Son kod nerededir sizce? Son kodun yeri nerededir sizce? Burada bir kürek var. İşimize yaramaz. Burada çıkma ihtimali yok gibi ya. Şuralara baktık mı? Adam akıllı. Bakmışız gibi. Oğlum atla atla lan atla. Az daha yakalanacağız. E burada da yok abi. E nereye sakladılar? Aşağıda çıkma ihtimali var mı yok mu? Burada yok. Her köşeye bakmamız lazım. Burada çıkanı aldık zaten. Burada bir daha çıkacağını sanmıyorum. Aa. Oğlum buraya nasıl kod koyarsınız oğlum? Buraya kim bakar? Tamam, tüm kodları bulduk arkadaşlar. elli yedi altmış yedi. elli yedi altmış yedi elli yedi altmış yedi elli yedi altmış yedi elli yedi altmış yedi elli yedi altmış yedi. Tamam, sadece kodu Bodrum'a girmemiz kaldı arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra işimiz bitecek. Eğer yapabilirsek tabii. elli yedi altmış yedi. Acaba gitti mi? Yan tarafta ya. Oturma odasında televizyon izliyor. Ee, onun oradan çıkması lazım. yüzde yüz çıkması lazım. Yoksa beni yakalar. Tam böyle girerken bir kere yakalarsa ve oyunu en başa atarsa ben burada çıldırırım. O yüzden D altmış yedi. Abi bir dakika, niye yanlış? Sanırsam o şeyde şifre yerinde arkadaşlar renk sıralaması vardı. Ben onu göremedim. Ben direkt yukarıda yazan yazıyı yazdım. Rakamı yazdım. Ondan dolayı şimdi ilk önce yedi o zaman. yedi, beş, altı, yedi. Aa bak spin atıyor. Spin atma oyun. Aa bu oyundan delireceğim. Heh. Çekmemiz gereken şey bu mu? Bu ne abi? sekiz M P yazıyor. Burada iki tane çekmem gereken yer var galiba. Bu bir. Ama yine kabul etti. Yuii! Evet, şimdi burada da sekiz M P yazan bir şey var. Ne olduğunu algılayamadım. sekiz megapikselle çekilen bir fotoğraf mı bilmiyorum. Ve aferin yazısını da aldık. Bodrum'dayız bu sefer arkadaşlar. Bakalım Bodrum'da bir neler yaşayacağız. Evet, Bodrum'a buradan indik. Evet, merdiven var. Buradaki fotoğrafı çektik. Başka yapmamız gereken bir şey yok herhalde burada. Kapıyı açalım. Burada bir tane yatak odası derken burası benim yerim lan. Aa aynen. Ne alaka? Evet. O zaman bölüm burada başlıyor.
Şimdi burada çark var abim. Çarkı alalım. Dönüşler gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Burada bir çark daha aldım. Harikayız. Ee, burada boyalar var. Her yerde niye yeşil boya var? Anlayamadım. Her yer yeşil boyalı. Buraya gitmemiz gereken. Aa, o ne lan? Gölge Wilson muydu o? O ne oğlum? Wilson'un gölge hali. Ama daha farklı ses çıkarıyor bu arada. Nefes alış seslerini duyuyorsunuz mu? Aman Allah'ım. Wilson. Sana ne oldu? Sana ne yaptılar koçum? Var mı bir şey buralarda? Yok. Sen burada... Aa, bir dakika lan. Ben buraya nasıl geldim? Oğlum ben buraya nasıl geldim? Bir dakika. Tövbe estağfurullah. Portal mı? Aa, anahtar. Aldım anahtarı da. Kanka ben buraya nasıl geldim? Bir dakika. Şurada boyut kapısı var galiba. Şunları keşke alabilsem düzgün düzgün. Burada boyut kapısı var. Buraya girdiğimde buraya ışınlanıyor. Aa evet. Aa, olaya bak. Buraya girdiğinde farklı yere gir çıkıyorsun. Buraya girdiğinde başka yere çıkıyorsun. Güzel. On numara. Tamam, kapıyı da bu şekilde açtık. Okey. Süperiz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada yer var. Yükseklik var. Buradan zıplayalım. Şunu alayım. Her aldığımda spin yemem, o da ayrı bir konu. Abi dön. Ha, burası açılmıyor. Su yok. Şuradan yukarı çıkalım. Buradan nereye bağlandık? Aha. Bu ne? Ha, key card. Ama kirli. Tamam. Olayı anladım gibi. Bu, bu kirli key card arkadaşlar. Daha sonrasında biz bunu bir şekilde şey yapacağız. Ee, siz söyleyin. Ee, temizleyeceğiz. Allah. Adam buraya çıkabiliyor mu? Buraya çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. Tamam. Harika. Buraya çıkamaması güzel. Bu arada biz yine boyut değiştirdik. Fark ettiniz mi? Boyut değiştiriyoruz sürekli. Ha, key card kapısını görüyorum. Bir dakika, yanlış yerdeyiz. Tamam. Yo. Oğlum bir saniye lan. Boyutlar arasında kaybolduk.
Bir saniye lan, daha demin do- Aa. Oğlum ne oluyor? Benim beynim yandı. O zaman neredeydik, şimdi neredeyiz? Tamam. Gölgeyi gördüm. Gölge orada. Zıpla. Kapıyı kapatır mısın? Tamam. Vanayı açıyoruz. Tamam. Suyu aktifleştirdik. Abi açma. Kapıyı açma ama. Otomatik kapı açmasına öldük. Ya abi. Kanka kapıyı niye açıyorsun? Ben sana açma dedim. Abi gitti kapıyı açtı ya. Otomatik kapı açma var ya arkadaşlar. Ondan dolayı öldük ya. O kadar saçma yere öldük ki. Yani ben böyle bir saçma ölüm görmedim hayatımda. <coughs> Peki vanayı açtı saydı mı? Aa vallahi saymış lan vanayı. Ama key card yok elimde. Evet. Key card'a ne oldu? Ya abi ya. Ya key card yok. G G mi? Yoksa oraya mı düştü? Yo. Abi key card kayboldu. Şaka gibi. Bir dakika, burası değil ki benim gitmem, öldüğüm yer. Evet, öldüğüm yer burası. E, key card kayboldu arkadaşlar. Hadi Wilson. Oraya bakacağım. Baktık ki orada da yok. Bölümü resetlemem gerekebilir. Nasıl olacak o da ayrı bir konu. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Yok ki key card. Wilson. <laughs> Gölge Wilson var ama. Yok abi, key card gitmiş. Ne bakıyorsun kanka? Adamı da baga soktuk he. Tamam. Yok, yapamıyoruz. Yeniden başlat desek nereye ışınlatıyor bizi? Yani yeniden başlamak zorundaydım. Tabii ki de. Burada galiba Wilson yok. Öbür boyutlar arası geçişte çıkıyor Wilson. Ha, buraya da aldık abi. Kartımızı da aldık. Peki kartı ben burada bıraksam. Tamam, ben kartı burada bıraksam. Ölsem de o kartı tekrar al- alabilir miyim? Alırım herhalde. Ya abi oyun kendine gel. O kadar saçma spinler atıyor ki. Delirmemek elde değil. Bir anda böyle kafanız yamuluyor. Haydi.
Hemen altımda şu an. Şuraya gidip vanayı açıp buradan merdivenden çıkmam lazım. Yanda şu anda. Yan tarafta gidiyor. Evet. Direkt bak spin atma lütfen, spin atma. Şimdi de kapıyı açmıyor. Ne kadar değişik bir oyun ya. Daha demin kapıyı açtı nedensiz bir şekilde. Şimdi kapıyı açmıyor. Lan neredeyim ben? Yok burası değil, yanlış yol. Bir, iki. Evet burada doğru yol. Tamam, key kartımızı aldık. Aa bak gene spin atıyor. Kanka kendine gel. Şimdi buraya gel. Doğru tahmin ettik mi? Aynen. Key kart temizlendi. Şimdi karşıya geçip key kartı okutabileceğiz. Bakalım. Evet. Kilidi açtık. İçerideyiz. Burada kırmızı bir kapı var. Ama dediğim gibi bir boyutlar arası bir kapı daha var. Büyük ihtimalle git gel yapacağız. Dur bakayım. Bunun arkasında bir kapı var. Ha bak bu kilitli kapı değil. He, tamam. Anahtar burada. Okey. Boyutlar arası bilmem ne yapıyoruz işte. <laughs> Anladınız herhalde. Evet, buradan tekrar geçiyoruz. Kilitli kapıya geliyoruz. Kilitli kapıyı açıyoruz ve işte bu. Lan oğlum oyun. Bak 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 oyun kafaya yedi, görüyor musunuz mu? Nasıl spin atıyor. Tamam. Kendine gel. Aferin. Bak kanka sakin ol. Bir de geri dönüyor ya. İşte şunu düzgünce çek. Teşekkür ederim. Ve son anımızı da görüyoruz arkadaşlar. Matkabı almaya çalışıyor elinizden. Bununla ilgili bir şey mi yapacak? Bızz diye bir ses geliyor. Bızz dedi ve finito. Bitti mi? Bu kadar mı? Aa, devam ediyor. Devam ediyor ama ben burada kalacağım arkadaşlar. Sonraki bölüme saklıyorum bunu da. Sonraki bölümde levye ile bir kırmızı anahtar bulup bir şey yapmamızı istiyor. Onu da oynayacağız. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.